Majesteleri acaba bunca yıllık kalıcı başarılarını ve iktidarlarını neye borçlular diye sormuş. Kraliçe de hiç düşünmeden ben sadık, yaratıcı ve çalışkan ekipleri tercih ederim. Hemen size bir örnek vereyim demiş ve içeriye seslenmiş. Bana Tony Blair'i bağlayın demiş. Hemen bağlanmış. Tony, sana bir soru soracağım. Hemen cevap istiyorum demiş. Ve sormuş. Tony bak, senin annenle babanın bir çocukları oluyor. Ama bu çocuk senin ne kız kardeşin ne de erkek kardeşin oluyor. Bu çocuk kimdir Tony diyor. Tony bile hiç düşünmeden majesteleri elbette ki benim diyor. Teşekkür ediyor kraliçe, kapatıyor. Başbakan bundan çok etkileniyor. Yurda döner dönmez hemen Bülent Arınç'ı çağırıyor. <laughs> Bülent abi diyor. Buyurun başbakanım diyor. Abi sana bir sorum var. Senin annenle babanın bir çocukları oluyor ama bu çocuk senin ne kız kardeşin ne de erkek kardeşin oluyor. Kim bu çocuk Bülent abi diyor. Bülent Arınç kafayı kaşıyor, bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Sayın Başbakanım bana müsaade ederseniz ben Bakanlar Kurulu'nu toplayıp geleyim diyor. Tamam diyor Başbakan. Bakanlar Kurulu toplanıyor ve hiçbir bakan sorunun cevabını veremiyor. E Türkiye sıkıştığı zaman kimi arar? Kemal Derviş. Hemen Kemal Derviş'e bağlanıyorlar. Bülent Arınç soruyor. Kemal Bey diyor, sizin annenizle babanızın bir çocuğu oluyor. Ama bu çocuk sizin ne erkek kardeşiniz ne de kız kardeşiniz oluyor. Kimdir bu çocuk Kemal Bey diyor. Kemal Derviş hiç düşünmeden gayet tabii ben oluyorum diyor. Bülent Arınç sevinçle kapatıyor telefonu, ceketini ilikliyor, koşa koşa başbakanın odasına. Başbakanım buldum diyor. Kim diyor? Kemal Derviş. Bülent abi, ben de seni akıllı zannederdim. Sorunun doğru cevabı Tony Blair diyor. Bunu Oda T V'deki arkadaşlarımız Uğur Dündar'ı kıskandıracak fıkra olarak yazdılar. Ben de onlara teşekkür ederek size aktardım. Şimdi sevgili dostlar,